Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Memnun Onur Başpınar arkadaşlar. Bugün videomuzda sizinle beraber X X X saylas kanalında müzikli ve istediğiniz gibi Yasuo çektim arkadaşlar. Yorumlara birisi Yasuo çek yazmış arkadaşlar. Diğerleri yazmamış. Ben de hemen çekiyorum arkadaşlar. Umarım çok kasma yaşamayız. Çok kasma yaşarsak sıkıntı olur. Ya şu an aşırı derecede kasıyor arkadaşlar. Yapacak hiçbir şeyim yok. Aslında, aslında arkadaşlar biraz müziğin sesini kıssam kasmaz herhalde. Hani patlar ki kardeş. Şu atayım dedim, gelir mi? Ara bilerek yapıyorum şu anda. Adam bana direkt W çeksin diye. Ve de çok çok ile çok kasıyor. Arkadaşlar E yerine kim çek? Gelsin gelmez. Gelme gelme. Arkadaşlar B'de gitti olsun, minyon kaybedecektir. Hayır bu arada ben e, video on dakikalık olmak zorunda arkadaşlar. Çünkü otomatik kendini durduruyor. Para imkanımız olmadığından dolayı arkadaşlar. Olmuyor. O on dakika sonra durduruluyor video. Hayır bu niye böyle zaten ya kaybettim anlamadım. Benim minyon gelse beş olacak. Minyon da beş olacak ya, lanet olsun. Hmm, neden öylesi? Geliyor. Hmm, evet Evet arkadaşlar. Sonunda arkadaşlar. Ah yanlış yapacağım. Arkadaşlar çok kasıyor. Oyunda ne oldu gözükemeyecek kadar kasıyor. Çok özür dilerim arkadaşlar. Umarım size kasma yaşamıyorsunuz. Yaşamıyorsunuzdur. En yüksek kaliteye aldım videoyu. Ah öldüm arkadaşlar, olsun. Niye öldüm arkadaşlar? Niye öldüm anlamıyorum ya. Şunun etkisi o kadar uzun süre sürmesi sıkıntı bence. Hadi hemen Brezilya'ya koşalım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Size eğlendirmek amacım arkadaşlar orada. Dakika kaçta biter video? on on üçte falan biter herhalde video arkadaşlar. Çok özür, özür dilerim arkadaşlar. İki bölümleri daha fazla arttıracağım günde. Çünkü arkadaşlar on dakika video çekebiliyorum videoyu. Ama atmaları biraz zor oluyor işte. Uzun sürüyor arkadaşlar. Bir buçuk saat, iki saat sürüyor. Günde video atabiliyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, arkada ailem olduğu için. Hmm. Arkadaşlar Zed gelmiyor. Jax öyle. Tabi gaza gelmeyeceğim arkadaşlar. Şimdi alalım arkadaşlar hemen. Abi Zed bu arada kuleyi bitirmeye çalışıyor. Manyak öldürecek diyeceğim. Sen şaka mısın? Ama ya bilerek yap. Ne? Yani neyse. Yanlış oraya bastım ben. Yani Kong için şey. Aha. Nerede bu ya, neyse. Yoksa skill attı. Aa durun arkadaşlar, Zed burada mı?
Hayır bize de oynamayı bilmiyor. Bir de arkadaşlar böyle oynayamayınca bizi trollüyor. Gel. Hemen base atacağını bu bildiğim için arkadaşlar. Burada kasmaktan ultim atamıyorum. Özür dilerim arkadaşlar. Ne oldu bilgisayara ya? Anlamadım ki. Tamam bilgisayara ne oldu? Ne yapıyor arkadaşlar? Ben şu an şok yaşıyorum. Tamam başlayalım. Ah be, alsaydık onu orada mükemmel olacaktı arkadaşlar, alamadık. Tabii ki de nasıl alırım onu ya. Arkadaşlar neden oynayamıyorum? Çünkü çok kasıyor arkadaşlar, özür dilerim. Aşırı derecede böyle öyle böyle kasıyor ya. Bir de arada bir olunca sıkıntı oluyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar, artık oynayacağız. Ben bir de gidip gank mi atayım? Hadi bota bir gank atayım. Bir de gank mi atayım derken arkadaşlar bir de gidip kasılıp böyle mi gank atsam dedim de bunlar tam çalalım şu killleri. Hem de X'in Jax çok kasılsın hem de Jax. Pyke ne yapıyorsun? Pyke ölme. Heh, ben sana aldım. Arkadaşlar şifa yağmuruna olduk. Aslında arkadaşlar Zed'i alırız biz ya. Hadi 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 gelin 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 kanser edeceğiz. Penta atar Zed arkadaşlar rahat. Hemen onu alalım arkadaşlar. Şöyle atalım. Vah yemedi. Yani kasmasına gidecek miyiz?
Var koydum be. Nasıl bir kasma arkadaşlar? Ben sağa gidiyorum, o da şey mouse sola gidiyor. Öyle bir kasma yok.
Don't try this yourself. It's extremely dangerous.
Öyle kasıyor arkadaşlar, ben ne diyeyim. Z üç iki mi? Ben üç ne olsun arkadaşlar, onu alırız. Hayır, burada video bitirmiş olabilir şu anda. Özür dilerim arkadaşlar onun için. Bitiyor çünkü otomatikman. Mesela yine bir bir de el kere ya da free kill alıp arkadaşlar Zed'i direkt bitir.